Şemsiyenizi yanınıza almalı mısınız yoksa ince bir ceket yeterli mi? yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba günü Türkiye genelinde hava durumu planlarınızı yeniden gözden geçirmenize neden olabilir. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yani M G M'nin sabah yayınladığı en güncel verilere ve N T V havadaki yorumlara baktığımda yurdun farklı köşelerinde bambaşka senaryolar görüyorum. Özellikle güneybatı kesimler yani Muğla, Aydın çevreleri ve Akdeniz'in batı kıyıları için bir uyarım var. Burada gök gürültülü sağanak yağış geçişleri bekleniyor. O ani basan, hazırlıksız yakalayan sonbahar yağmurlarından bahsediyorum. Yola çıkacaklar, dikkatli olun. İç Anadolu bölgesine, örneğin Konya-Kayseri hattına baktığımızda ise hava daha sakin, parçalı bulutlu bir gökyüzü hakim. Ancak sıcaklıklar artık yirmi derecenin altında. Gündüz on altı on yedi dereceyi görsek de gece sıcaklıkları altı yedi derecelere kadar düşüyor. Gece ile gündüz arasındaki bu sıcaklık farkı hastalığa davetiye çıkarır, benden söylemesi. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da da durum farksız değil. Yerel ve kısa süreli yağışlar bekleniyor. Karadeniz kıyıları ise her zamanki gibi bulutlu. Belki Trabzon-Rize çevrelerinde hafif bir çiseleme olabilir. Windy nokta com'daki rüzgar haritasına baktığımda rüzgarın genel olarak güney yönlerden saatte yaklaşık on beş on altı kilometre hızla hafifçe estiğini görüyorum. Marmara ve Ege'de biraz daha kuvvetli olabilir. Nem oranı ortalama yüzde altmış sekiz civarında. Kısacası o güzel pastırma yazı günlerini geride bıraktık. Artık hırkaları, ince montları giyme, şemsiyeleri de kapının yanına hazır etme zamanı geldi. Hafta sonu planı yapmadan önce cuma günkü tahminlerimize mutlaka göz atın. Çünkü bu yağışlı sistemin hafta sonu yurdun büyük bölümünü etkileme ihtimali var.